Evet, maç hakkında neler söyleyeceksin?
Öncelikle maç güzel geçti. Gerçekten çok güzel oynadık. Golümü attım. Biraz tartışmalar oldu, ibnelikler oldu yani. Gerçekten çok şerefsizce oynayanlar oldu. Ne diyeyim yani? Yani ibnelik böyle olmaz.
Sabri ile aranızda tartışma geçti.
Sabri kadar ibne adam görmedim. Şimdi kafayı gömecektim. Arkadaşlar çikolata verdi biraz. Karın ağrısı yaptı yani. Öyle yani. Yani yoksa sererdim yere.
Son olarak
Son olarak buradan Sabri'ye söyleyeyim. Adam olsun. Bir söz var. Horoz gömer, tavuk sokar, öyle bir şey vardı. Neyse, görüşürüz.